Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte kaldığımız yerden P U B G Mobile'e devam. Aynı yere atladım. Adam atlıyordu. Bir tim gördüm atlayan. Şimdi gözükmüyor ha, gördüm. Onlar atladı diye ben de atladım. Hemen şuraya ineyim. Allah aşkına adam akıllı silah ver. Verir misin abi? Yok. Vektör var. Scar buldum. Güzel. Adam gördüm. Düşürdüm, direkt indireceğim. Yoksa uğraşıyorum abi. Sonra kalk, in. Gördüm adamı. Göster abi kendini. Göster. Bir daha göster bana. Sabit de durmuyor ha. Seni oynak seni. Onu da alacağım direkt abi. Yani dört kişi atladığını gördüm de daha fazla ses var. Demek ki bizden sonra atlayanlar da olmuş. Gördüm seni abi. Büyük ihtimal bot. Bota bak, durduğu yerde durmuyor. Gel buraya. Ulan bot değilmiş ha. Vallahi bot dedik, bot değilmiş. Aldı cana baksana. Abi dışarıdan da sesler var ama içeriği temizlemeden dışarı gitmek istemiyorum. Şunun lootuna bakayım. Şu içeriği bir temizleyelim. Gördüm seni. Loot yaparken gittin. Bir daha varmış. Nerede? Dışarı çıktı herhalde. Ulan sen nereye yukarı çıktın? Yukarı çıkmış ya. Ben dışarıda sandım. Şunları lootlayalım abi. Adam akıllı güzel bir silahlarımız olsun. Sonra dışarıya gideriz. Ses gelen yerlere gideriz. Şuraya bir airdrop düşüyor. Onu alayım. Airdrop'ta adam var abi. Gördüm. Bekle öyle. Ölmedi. Neyse daha iyi oldu. Arkadaşı varsa gider. Seni de gördüm. Biri daha gidiyor. Oynak da gittin kardeşim. iki x spreyim iyidir. Buralarda daha var adam olması lazım ya. Çünkü ikisi düşmedi.
Şurada bir adam mı var ya? Şu adam ya. Aynen adam. O da gitti. Kafa gördüm orada çünkü. Biri daha gidiyor arkadaşını kurtarmaya. Ne siktim lan? Oo, adam iyi sprey atıyor. Bıraktığı cana bak. Çok can yaktın ha. Şimdi çok sinirlendim bak. Dur abi orada. Göster bana kafanı. Göster bana kafanı. Şerefsiz. Hadi yallah lobiye. Daha var mı adam? Şu anda felaket şekilde odaklandım diyeceğim. Ulan şerefsiz bot. Tam odaklanmıştım böyle çok kötü bir şekilde. Birden geldi korkuttu bizi. Çünkü bayağıdır arkadan ölüyoruz yani. Arkada adam gelince işler yaş. Şunun lootuna da bakayım. O ne lan? Biri daha varmış bak orada. Sonunda fark ettim onu. Oo, kar var. Karı alırız abi. Tamam. altı x'imiz de var. altı x'de kara takarız. Güzel oldu. Aynen. Devam ke. Şurada bir adam gördüm. Ufaktan gidiyor böyle kaya kaya. Tavayla gidiyor hızlı koşabilmek için herhalde. Şu binaya girdi. Balkona çıktı. Gördüm. Yavrum şu elindeki tavayı bırak. Naruto's. Bari loot yaparken tavayı bırak. Oo güzel. Şuna da bakalım. üç x bir şey bulduk. Level üç zırh. Burada da bir airdrop var. Ah, araba geldi abi. İnşallah dört kişidir ya. Hadi abi dört kişi olun da. Şöyle bir izleyelim bakalım. dört kişi mi loot'a bakıyor ya? Aha bir kişi gördüm. Ulan bu bir kişi ya. Ulan beni korkuttun lan. Şerefsiz. dört kişi dedik ne güzel burada. Planlar kurmuştuk.
Oo, A U G var. M yirmi dört var. Bu adam loot'a bakmış, şeye bakmış, airdrop'a bakmış. Airdrop'a bakmanın bir anlamı yok. Gelen giden yok abi. Buralardan daha demin bir ses geldi. Gördüm adam abi. Buraya doğru gidiyor. Bekle abi burada. Lan taşın arkasında geçti ya. O büyük ihtimal eve gelecek, eve. Eve doğru geliyor abi. Aynen öyle. Çok geç be kardeşim. Son dört kişi kaldı. Bir on dokuz kill yapar mıyız bakalım. Biri sıktı. Gördüm abi seni. De bu bana sıkan bu değildi. Şunu da alayım buradan. Of of of, arkadan vuruyor. Bana sıkana sıkıyor bu büyük ihtimal. Sen misin bana sıkan? Sen de git. Lan yok, o değilmiş bana sıkan. Nerede lan bu? Burada bir yerde abi. Son iki kişi. Şöyle bir arka tarafa bir geçtim. Ayak sesi var. İki kişi olabilirler. Şu taşın bir bug'ı vardı. Şeffaf olabiliyordu da böyle bir yaklaşınca. Onu yapmaya çalışıyorum ha. Yaptım abi. Bir daha yapacağım. Şöyle bu tarafa doğru bir geleyim. Şöyle bir yapayım tekrardan. Şu taraftan mı oluyordu? Ne, nasıl oluyordu ya? Unuttuk bak bunu. Hah, gördüm abi seni. Tabii taş şeffaf olduğu için kurşunlar tabii çoğunu taşa geldi. Son bir kişi kaldı. Allah bilir nerede diyecektim, gördüm. Gel abi. Bak bak Avele bak, loot'a bakıyor bak. Carlos. Oyunun sonu ve sen loot'a bak, loot'a bakıyorsun kardeşim, güzel. Güzel mantık.
Güzel arkadaşlar, on dokuz kill aldık. iki bin beş yüz, neredeyse iki bin beş yüz damage'imiz var. Ha, güzel bir oyundu. Malum, e, bin aboneyi geçtik arkadaşlar. Destek olan herkese çok teşekkür ederim. E, bin aboneye özel yeni bir seri başlamak istiyorum. Bakalım. Ama hangi oyunda daha kararlaştırmadım. Ama bin aboneye özel, özel bir video gelecek tabii ki. Hepinize teşekkürler. Kendinize iyi bakın.